Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Terazi burcu ve yükselen Terazi burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız 28-31 Kasım için olacak. Bakalım bu 4 günün, bu ayın son 4 günü bu Terazi burcu ve yükselen Terazi burcu için nasıl geçiyor? Terazi burcu niyet ediyorum, yükselen Terazi burcu niyet ediyorum, abonelim niyet ediyorum. Bu her izleyici şifa olsun, hayırlar vesile olsun bu açılım. Evet, bakalım Terazi burcu bu 4 gün senin için nasıl geçiyor, neler bekleniyor? O kadın diyor, üçüncü kadın. Üçüncü kadın yüzünde ilişki zarar görüyor. Senin haberin bak takip arkadaşlar. Bir ne demek? Birileri seni takip ediyor. Senin haberi alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu. Bir kadın ya belki seni takip ediyor. Çözüm senin elinde diyor. Bir konuya açıklık getirilecek diyor. Bu 4 gün içerisinde bir konuya, net olmayan konulara bir açıklık getirilecek. Aynı zamanda mülk sahibi olmak. Aynı zamanda mülk sahibi olmak ne demek? Mülk sahibi ilgili konular ön planda olabilir. Belki ev sahibi karar vermeye karar verirsin. Ev satın almaya düşünüyorsun. Onunla ilgili bir yatırımları yaparsın. Finansal konularda ilerleme ve ilişki seviye atlayacağını gösterir. Bak, finansal konularda ilerliyorsun Terazi burcu. Bu hafta sonları, bu 4 gün içerisinde bu konuda, finansal konularda bir ilerleme göreceksin. Ve ilişkilerde bir ilerleme göreceksin. Sadece finansal konularda değil ama dikkat et, bir kadın var. Bu kadın ilişkilere zarar vermeye çalışıyor. Seni takip ediyor. Seni stalk ediyor. Bak, seni izliyor bu kadın. Evet, Terazi burcu bakalım bu 4 gün içerisinde önemli bir olaylar. Kılıç ası, tekrar bak, kılıç ası ne demek? Bir konuya açıklık getireceksiniz. Bir konuya açıklık. Bu ne de belgelerle ilgili, resmi belgeyle ilgili gelebilir. Buna ilgili sonuç alabilirsin. Bir onay, bir onay, birin önemli bir iletişim görüyorum. 4 gün içerisinde birle görüşme olacak. Bu görüşme içerisinde bazı şeyler netleşecek görünüyor. Özellikle stres, gecelerde düşündüğünüz, çok fazla endişelendiğiniz konular görüyorum. Gecenizi uykusuz bırakan bir sorunlar var. Ve bu 4 gün içerisinde bu sorunlar netleşiyor. Ne demek? Bir netlik kazanıyor. Bununla ilgili bir haber alıyorsun ya da bir şey çözeceksin. Görünüyor. Güzel bir 4 gün. Kupa dörtlüsü 4 gün bak buradan görüyorum bir şey değiştirmek için bir fırsatı var ama nedense istemiyorsun.
Bak biraz 4 gün içerisinde biraz rutin hayatında çık. Bir şey değiştir bak. Biraz görüyorum seni artık streslisin, düşüncelisin. Ve biraz bak bir şey değiştirme zamanı geldi. Özellikle kılıç dörtlüsü, dokuzlusu buradan terazi burcu gece uyumuyorsunuz görüyorum. Gece sanki biraz gece hayatınız var. Ve bunu bak değiştirmek zamanı geldi. Ne demek artık uyku bir düzeni sokmaya zamanı geldi. Çünkü bu gece uyku alamama sana bir sıkıntı veriyor burada. Strese sokuyor sana. Onun için bu konuyu bir değiştirme zamanı geldi. Ne demek? Uyku düzenli bir getirmelisiniz. Şimdi bakalım 28 Kasım Perşembe günü terazi burcu için nasıl bir gün? Sağlık durumunuz, işleriniz ve ilişkiniz. En önemli konular. Evet biraz streslidir bak. Streslisiniz. Endişelisiniz. Enerjiniz de bu. İlişkin, bak işleriniz arkadaşlar Perşembe günü güzel bir gelişme görüyorum. Bak gelişme, büyüme, iş konusunda bir gelişme. Ayrıca bak değnek üçlüsü. Hatta burada bir fırsatlarınız elinize elde ediyorsunuz. Bir şeyle üçlü denemeyle belki elde ediyorsunuz bak. Terazi burcu. Üçüncü denemeyle bir hedefine ulaşmıyorsun. Bak üçüncü bak arkasında iki tane değnek ve bu üçüncü değnek bu kişi elinde tutuyor. Bir üçüncü denemeyle bir hedefine ulaşma, bir sonuca ulaşma olabilir. İşlerde herhangi bir işinize gelişme, büyüme görüyorum. Yolunuz var. Yurt dışına çıkıyorsunuz olabilir. İlişkilerde de görüyorum. Perşembe günü bir görüşme, hatta yüz yüze görüşme, iletişim, hatta birileri için bir aktivite var. Bir partner ile bir yere gidiyorsun, bir aktivite, sinema ya da farklı bir konser gibi aktiviteye katılıyorsunuz. Evet, Perşembe günü bir görüşme güzel, verimli bir gün. İlişkiler hem iş konusunda hem de özel hayatınıza dair, ama sadece buradan görüyorum sağlık konusunda bazı sıkıntılar, bir stresli görüyorum size. Ve bu stresi dağıtmak için gidin bir aktiviteye katılın. Evlilik, bir benim bir toplantı, <laughs> evlilik meseleleri konuşulacak. Evlilik teklifi alabileceğinize Perşembe günü sana gelmek istiyor ya da evli olanlar varsa, eşin uzaktaysa, eşin gelmek istiyor sen de görüşmek istiyor, seni özleden olabilir. Evet, şimdi bakalım ya da arkadaşlar Cuma günü terazi burcu için nasıl bir gün?
Cuma günü. Ayrıca bak kılıç ası belki bak partneriyle buluşmak için, belki partneriyle uzaktaysa bunu ilgili ne zaman geleceğini bir netleşebilir. Bir şey netleşecek gibi görünüyor. Cuma günü sağlık durumu, işleriniz ve ilişki. Evet, kılıç kraliçesi sağlık durumu ne demek? Bu doktorla görüşme olabilir. Cuma günü bazı beni izleyen terazi burcu. Birileri için ciddi karar verecek. Ne demek? Gereksiz hayatından gereksiz şeyler atacaksın. Ne demek? Sağlıklı beslenmeye mesela karar vereceksin. Kötü alışkanlıklar varsa kötü alışkanlıklar kurtulmaya karar vereceksin. Doğru bir karar. Net bir karar. İşleriniz. Kupa altısı işinize arkadaşlar iyi. Fena değil. Ya da geçmişinizle ilgili bir şey ortaya çıkabilir. Eski yaptığınız işlerle ilgili haberler gelebilir. Buradan görüyorum. Geçmişinize biraz gidiyorsun. İlişkinize, evet, Perşembe günü de ilişki alıp verme denge korumanız gerekir. Hatta bak burada bir hediye geliyor. Terazi burcu, ya da sen partnerine hediye alıyorsun ya da sen ona. Ya da bir her parasal konularla bir desteğiyle bulunuyorsun birbirinize. Kimin ne ihtiyacın, belki para, finansal konularda bir desteğin varsa, eşine desteğin varsa para gönderiyorsun, para veriyorsun. Öyle bir durum görünüyor. Alıverme denge görüyorum. Birbirinize desteğe bulunuyorsun. Mutlaka bulunmanız gerekir. Partnerin, eşin ihtiyacın varsa. Bu aşkı gizlerken gözlerini koru. Geçmişi serbest bırak diyor. Barış salınıyor. Barış salınıyor. Evet. Ayrıca 4 gün içerisinde bir bazı çiftler sorun yaşıyorlarsa bu ne demek? Barış sağlanabilir. İki kişi tarafından mutlu olur bu. İki kişi tarafında bak bu barışta mutlu olur. Evet, şimdi bakalım hafta sonu. Hafta sonu terazi burcu için nasıl geçiyor bakalım. Cumartesi, pazar 30-31. Cumartesi, pazar, sağlık durumu, işleriniz ve ilişki. Evet, bak buradan sağlık durumu iyi. Bak sizin kontrolünde, her şey kontrolünüzde, kontrol edebiliyorsunuz. Kontrol etmeniz gerekiyor. Bir şeydir hafta sonu bir belki bir yere gidiyorsunuz, bir eğlenceye gidiyorsanız bak bir hareket var. Bir yere gidiyorsun. Bu ne demek? Yemeği, içmeye kontrol etmeniz gerekir. Bir eğlence ne varsa mutlaka kontrolcü olmalısınız. İşleriniz, biraz işleriniz can sıkıntı görüyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bir tembellik var hafta sonu üzerinize. Hiçbir iş yapmak istemiyorsunuz görüyorum.
İlişkiniz Azize kartı da hafta sonunda ilişkiniz öyle. Bir gizemli bir ilişki, gizemler ortaya çıkmasın. Bir şey gizlenmezse. Ne gibi gizemler? Şey açık değilsiniz bak. Kimseye açılmak istemiyorsunuz, görüşmek istemiyorsunuz, konuşmak istemiyorsunuz. Bir içine kapandınız. Bir şeyle araştırıyor bak. Ayrıca birileri için bu ilişki konusunda bir gizemli bir şey peşine koşuyorsunuz. Bir şey araştırmalar içerisinde. Birini araştırıyorsunuz. Olabilir. İhanet. İhanet. Sana öyle söyleyeyim. İhanetler ortaya çıkabilir. Gizem. Gizem ihanet arkadaşlar. Hesaplaşma, yüzleşme. Duygular yükseliyor görüyorum. Duygular yükseliyor. Ve buradan hesaplaşma, yükselme. İlginç. İletişim. Geçmişine dair bak. Geçmişine dair bak ihanet görünüyor. Yeni bir ihanet değil. Geçmişine dair bunu öğreniyorsun. Ya bir yerden duyuyorsun. Bununla ilgili bak hesaplaşma olacak. Ama kartlar diyor ki artık serbest, geçmişi serbest bırakmalısınız diyor. Birileri için bak hafta sonu yeni biriyle bekar olanlar yeni biriyle tanışabilirsin. Dedim birileri için artık bir kendi yolu seçmelisin. Hatıralı. Hatırları. Hatıralara dalıyorsun. Öyle bir durum görünüyor hafta sonuna doğru terazi burcu için. Dediğim gibi bu ihanet çıkıyorsa bu hatırlıyorsun herhalde. Belki eşi, geçmişe partner eşi sana bir konuda yanlış yapmışsın. Ve buna belki şimdi bu hafta sonu sana hesap sormaya aklına geldi. Bak geçmişini hatırlıyorsun. Hatırlamışsın. Bir daha hesap sormaya aklına geldi gibi görünüyor. Bundan tekrar hesap sormak istersin. Ama kartta diyor ki artık geçmişi serbest bırak. Bu ihanet geçmişine dair artık bu geçmişi serbest bırak diyor. Evet. Arkadaşlar açılımımızı sona erdi. Size güzel bir bu ayın 4 gün son günü geçmenizi diliyorum. Güzel bir günler olsun. Hayırlı günler olsun. Sağlıklı, başarılı, mutlu haberler olsun. Hoşça kalın.